Evet arkadaşlar, üçüncü ünitemizin son konusu olan İslam'da ibadet ahlak ilişkisini işleyeceğim bugün. Bu konuyu bitirdikten sonra artık dördüncü ünitemiz gençlik ve değerler ünitesine başlamış olacağız. Evet, başlayalım. Kalemimizi açayım. İbadetler Yüce Allah'ın emri olduğu için ve sadece onun rızasını kazanmak amacıyla yapılır. Zaten biz bunları daha önce bahsetmiştik sizinle. E, ne diyorduk? İbadetlerin temel amacı neydi? Allah'ın rızasını kazanmak ve Allah'ın emri olduğu için biz bunları yapıyorduk. Bunlardan dolayı başta temel amacımız buydu. Tabii ki ötesinde, bunun ötesinde cennete gitmek, cehennem azabından kurtulmak e, gibi e, isteklerimiz var. Ama temel amacımız neydi? Allah'ın rızasını kazanmaktı ve biz bunu Allah emrettiği için yapıyorduk en başta. Bunun, bununla birlikte ibadetler bireysel ve toplumsal çok pek çok fayda güdüyor. E, ibadetler insanları ruhen olgunlaştırır ve ahlaken güzelleştirir. Ruhen olgunlaştırır derken biz ne anlıyorduk buradan? İbadet ettiğimizde biz daha böyle güzel hissediyorduk, daha huzurlu, daha e, mutlu hissediyorduk. Bir teravih namazından çıktığımızda ya da bütün gün aç kaldığımız halde iftar sofrasına oturduğumuzda ne yapıyoruz? Kendimizi mutlu hissediyoruz. Bu anlamda ruhumuz olgunlaşıyordu. Ahlaken de daha güzel bir insan oluyorduk. Ne demiştim ben size? İnsanlar e, çocuklarını mesela böyle sahipsiz çocukları ne yaparlar? Camilerin önüne bırakırlar. Neden? Çünkü dindar insanlar genel anlamda ahlaklı insanlardır. Yani dinini günlük hayatına da yansıtabilen insanlar ahlaklı insanlardır. Bu yüzden e, dinimizi yaşamamız bizim ahlakımızı da güzelleştirir. Ayrıca ibadetlerin sa- e, sa- sağladığı sosyal yardımlaşma ve dayanışma, birlik ruhuyla toplumsal huzur ve mutluluk elde edilir. Burada sosyal yardımlaşma derken mesela ne diyebiliriz? Sadakaya örnek verebiliriz, zekata örnek verebiliriz. Ne yapıyor zengin insanlar? Fakir insanlara para veriyorlar. Bu şekilde insanlar arasında bir sosyal yardımlaşma oluyor ve zengin fakir ayrımı ortadan kalkmış oluyor aslında. Ee, mesela camilere, cuma namazlarına gittiğinde insanlar ne yapıyorlar? Burada birlik ve beraberlik ruhu oluşmuş oluyor bu şekilde. Ee, insanlar orada çünkü e, bir kardeşlik e, olgusuyla karşı karşıya kalıyorlar. Bu anlamda ibadetler toplumsal anlamda da mutluluk kaynağıdır diyeceğiz. Devam edelim. Peygamber Efendimiz bu anlamda buyuruyor ki müminlerin iman bakımından en mükemmeli, ahlak bakımından en güzel olandır. Bu anlamda e, çok güzel bir hadis. Devam edelim. Namazla her seferinde kendimizi Allah'ın huzurunda hissederiz. Böylece Rabbimizi sürekli hatırlar ve onu asla unutmayız. Kötü iş ve eylemlerden uzak dururuz. Zamanı planlar ve onu verimli kullanmayı öğreniriz. Namazı cemaatle kılmak bizi toplumsal açıdan bir ve güçlü kılar diyoruz. Yani bu anlamda baktığımızda ne diyebiliriz? Namazla birlikte biz kendimizi Allah'ın huzurunda hissettiğimiz için kendimize çeki düzen veririz. Camilerde kıldığımızda birlik ve beraberlik oluşur.
Kötü iş ve eylemlerden uzak dururuz. E, namaz çünkü e, insanları kötülüklerden alıkoyar. E, çünkü kendimizi Allah'ın huzurunda hissettiğimiz için yanlış yapmaktan da sakınır, utanırız diyebiliriz. Devam edelim. <clears throat> Hadisleri geçelim. Zekat ve sadakayla malımızın bir kısmını ihtiyaç sahiplerine veririz. Böylece mal ve servet hırsından kurtuluruz. Biriktirme hırsından kurtuluruz. Ben ne dedim size? Başkalarına yardım ettiğimizde sosyal bir dayanışma oluşur. Aslında baktığımızda kocaman bir e, dernek gibi düşünün bu anlamda e, İslam dünyasını. Ne yapıyorsun? Zengin fakire veriyor. Fakir de bu anlamda e, ayrı bir tabakada olmaktan kurtuluyor. İnsanlar arasında bir e, eşitlik oluşmuş oluyor diyeceğiz. Devam edelim. Oruç tutarak biz neler kazanıyoruz? Yeme içme arzusunu gibi işte böyle insanın maddi güçlerini, maddi e, güdülerini diyelim denetim altına alıyor insan. Öz denetim ve empati duygularımız gelişir. Açlık ve susuzluk çeken insanların yardımına koşarız. Biz ne diyoruz Ramazan'da oruç tuttuğumuzda? Diyoruz ki Allah'ım açsız kal, aç kalmak, yemeksiz kalmak ne kadar zor bir şeymiş. Afrika'da açlıktan ölen insanları anlıyoruz mesela. Sokaklarda aç kalan insanları anlıyoruz. Bu anlamda bizim için oruç tutmak bir empati oluyor. Kötülüklere karşı koyma ve onlardan uzak durma iradesi kazanırız. Ne deriz mesela? Ramazan ayında şeytanlar bağlanır diyoruz. Böylece ne söyleyebiliyoruz? Diyoruz ki insan kötülük yapmaktan kendini geri çekiyor. Genel anlamda da Ramazan ayında suçların azaldığı zaten kanıtlanmış bir gerçektir. Evet, devam ediyorum. Hac ibadetiyle dünyevi makam ve mevkilerden sıyrılır, kul olmanın sadeliğini ve güzelliğini yaşarız. Aynı gaye ve amaç için toplanan binlerce yüreklerle, yürekle bir oluruz. Tek bir tane oluruz. Allah'ın huzurunda toplanmasının provasını yaparız. Bakın şöyle düşünelim. Biz hac ibadeti yaptığımızda ne yapıyoruz? Herkes orada bembeyaz bir ihram giyiyor ve herkes orada eşit. Ki orada Cumhurbaşkanı da aynı durumda, dünyanın en zengin adamı da gitse aynı durumda, dünyanın en fakir adamı da oraya gitse aynı durumda. Mutlak bir eşitlik olmuş, Allah, oluşuyor. Allah'ın huzurunda hepimizin birer kul ve eşit olduğunu biz aslında hacda daha iyi anlamış oluyoruz. Bunun dışında hani derler ya hac için e, Kabe böyle e, fotoğraflarını falan gördüğünüzde mahşer kalabalığı derler. Ne kadar kalabalıktır, böyle sanki bir insan seli akıyor gibidir. İşte bu anlamda da bir nevi biz kıyamet gününün provasını yapmış oluyoruz aslında. Bu anlamda hac e, kendimizi o güne hazırlayacak bir prova olarak e, güzel bir ibadet olmuş oluyor. Günah ve hatalarımızdan tövbe edip yenileniriz ve kendimize yeni bir sayfa açarız. Mesela Umre'den gelenler, hacdan gelenler e, dinine daha bağlı olur ve tekrar tekrar Umre'ye, hacca gitmek isterler. Bu da, o an, bu da aslında onu gösteriyor. Çünkü oraya gittiğinde, Allah'ın huzuruna gittiğinde insan böyle bir reset atmışçasına bir yenilenme oluyor ve hayatına tekrar farklı bir sayfa açarak devam ediyor.
Dua da bir ibadettir biliyorsunuz. Biz dua ibadetiyle Allah'a yöneliriz. Bu yöneliş bize büyük bir manevi destek ve sıkıntılarla başa çıkma gücü sağlar. Hayatta yaşadığımız haksızlıklara karşı Allah'a dua ederiz. Allah'tan yardım dileriz ve biliriz ki Allah bize mutlaka yardım edecek olandır. Problemlerimizi çözecek olan Allah-u Teala'dır. Bu anlamda dua sıkıntılarla başa çıkmak anlamında bizim için bir sığınaktır. Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın bize şah damarımızdan daha yakın olduğu ve dualarımıza icabet ettiği belirtilmektedir. Bununla ilgili Allah-u Teala da diyor ki sizin duanız olmasaydı ben sizi neyleydim? Yani Allah'ın bizim alelacele kıldığımız namaza ya da oflaya puflaya tuttuğumuz oruca ihtiyacı yok. Allah sadece bizim ona dua etmemizi istiyor. Bu ibadetleri yaparken bizim ona ihtiyacımız var. Onun bize ihtiyacı yok arkadaşlar. Bunlardan bahsettim. Şükür de bir e, ibadettir biliyorsunuz. İnsan şükrederek Allah'a olan hayranlık, minnet ve sevgisini gösterir ve nankörler, nankörlükten uzak olur. Yüce Allah da kulunun kendisine yakınlığını ve samimiyetini asla ama asla karşılıksız bırakmaz. E, ona şükrettikçe daha da fazlasını verir. Şükredenlerin emeğini boşa çıkarmaz, maddi ve manevi nimetini arttırır, bereketini kılar. Gerçekten bunu yaptığımızda göreceksiniz ki biz şükrettikçe Allah bize hayatta daha güzel fırsatlar çıkartacak. Hayatı bizim için daha da kolaylaştıracak. Bunu zaten günlük hayatımızda görüyoruz. Şükür de insana böyle kolaylıklar sağlar, böyle faydalar sağlar diyoruz arkadaşlar. Zikir de bir ibadettir. Allah'ı anmak biliyorsunuz. Zikir ile insan dünyanın karmaşası ve çeşitli sıkıntılarına karşı metanetini yani sabrını yitirmez. Çünkü bilir ki Allah'ı hatırlar. Allah dedikçe Allah'ın bir yerlerde var olduğunu ve yanında olduğunu hatırlar. Dünya hayatının geçici bir imtihan olduğunu bilir, bu bilinçle yaşarız. Zorluklara sabreder ve kötülüklerle mücadele ederiz. Güvenilmesi ve sığınılması gereken tek makamın Allah-u Teala olduğunu biliriz. Bu sayede kararlı ve emin oluruz, huzur buluruz. Allah'ı andıkça Allah'ın yanımızda olduğunu biliriz. Hani derler ya, kalpler ancak Allah'ı zikretmekle mutmain olur, yani tatmin olur diye. Bu da bununla ilgili bir kavram. Bakın burada zaten biliniz ki kalpler Allah'ı anmakla mutmain olur diyor. Son olarak da tövbeden bahsedelim. Tövbe ettiğinde insan hata ve günahlarında ısrar etmez. Hatalarının farkına varır ve Allah'a döner. Hemen Allah'a döner, pişmanlığını gösterir. Allah'tan af diler, onun sonsuz merhametine sığınırız. Biliriz ki biz günah işlesek de Allah her zaman merhamet sahibidir, affedicidir, affı sever. Bunu, bu anlamda bunu her daim hatırlarız. Yanlış tercihlerimizden vazgeçer, Allah'a yönelir ve onun hoşnutluğu doğrultusunda hayatımıza yeniden düzen veririz. Burada da biliyoruz ki biz tövbe ettiğimizde bir o günahı tekrar yapmadığımızda Allah bizim tövbemizi kabul edecektir. Çünkü Allah tövbeleri sever. Her anlamda günah işlediğimizde de onun kapısına gitmemizi ister. Bu şekilde üçüncü ünitemiz olan İslam ve İbadet ünitesini bitiriyoruz arkadaşlar. Ee, sizden istediğim bu konuyu böyle tekrar etmeniz, ibadetlerimizi neden yapıyoruz, E, ibadet ederek biz neler kazanırız? Bunları bilmeniz, hatırlamanız. Bu şekilde dersimizi bitiriyoruz. Kendinize iyi bakın.